Paşalar, hünkârımıza ulaşamıyorum. Nereye ziyarete gittiğine dair bir malumatım da yok. Gelen haberlerin doğruluğu da şaibeli.
Bize verecek bir havadisiniz yok mu yani? Sadrazam Paşa.
Halk ayaklanmış.
Yahu daha hadise yaşanalı bir saat olmadı.
Kara haber tez yayılıyor. Baskınlar yapılmış. Yabancı bir gazete binasına, Duyunu Umumi İdarecisinin evi, bazı ecnebilerin mülkleri.
Demek ki halk suikastten onları sorumlu tutuyor.
Tebaası Hakan'ımıza sadıktır. Ona gelen ziyanı kendisine gelmiş bilir. Bunda şaşılacak bir şey yok.
Ahali!
Çok şükür.
Ahali ne oluyor burada?
Hünkârım, size karşı bombalı suikast tertip edildiği söylendi. Ahali arasında vefat ettiğiniz haberleri yayıldı.
Öyle bir vaziyet yok. Gördüğünüz gibi buradayız, sıhhatimiz yerinde. Lakin siz niçin buradasınız?
Hünkârım, size karşı olanların başlarına dünyayı yıkmak için. Bütün halk sokaklarda, devletine, milletine düşman olanlardan, size hainlik yapanlardan hesap sormak için.
Evlatlarım, sakin olunuz. Bize bir suikast tertip edilmedi. Çok şükür sağlığımız yerinde. Asker her türlü emniyetimizi sağlıyor. Sizler bu hamiyeti ve feraseti korudukça Allah'ın izniyle bize kimse bir şey yapamaz. Şimdi sükunetinizi koruyup evlerinize gidiniz. Sizden ricam budur.
Hünkârım, emrinizi yerine getiririz. Lakin onlar da gördüler ki eğer sizin başınıza bir şey gelirse bu dünyayı onların başına yıkmasını biliriz. Biz millet olarak sizden razıyız. Siz de bizden razı olun.
Ben de sizden razıyım.
Padişahım çok yaşa! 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 Padişahım çok yaşa!